Türkiye'ye nükleer tehdit geldi. PKK silah bırakıyor ve Putin barış için İstanbul'u seçti. Normalde İngiltere haberlerini konuşuyoruz ama bu gelişmeler o kadar büyük ki Türkiye dünya gündeminin tam merkezinde. Bu tarihi anları kaçırmak istemiyorsan videonun sonuna kadar benimle kal. Son haftalarda Hindistan ile Pakistan arasındaki gerilimi zaten hissediyorduk. Özellikle Keşmir bölgesindeki çatışmalar tansiyonu iyice yükseltmişti. Ancak olaylar o kadar büyüdü ki bir şekilde Türkiye de bu gerilimin içine çekildi. Neden mi? Çünkü Türkiye diplomatik anlamda Pakistan'a destek veren birkaç ülkeden biri oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı ile yaptığı görüşmede açıkça dayanışma mesajı verdi. Bunun üzerine Hindistan cephesinde Türkiye'ye yönelik ciddi bir rahatsızlık oluştu ve bu rahatsızlık yalnızca politik kısır tartışmalarda kalmadı. Bir emekli Hintli general bir televizyon programında akıl almaz bir açıklama yaptı. Türkiye uzun zamandır doğru davranmıyor. Eğer gerekirse nükleer kapasitemizle Türkiye'yi hedef alabiliriz. Şaka gibi değil mi? Tabii ki bu şahıs resmi bir görevde falan değil. Ancak bu tür açıklamalar toplum psikolojisini etkiliyor. İş burada da bitmedi. Sosyal medyada Türkiye'yi boykot edin kampanyaları başladı. Özellikle Türk Hava Yolları ve Türk ürünlerine yönelik çağrılar yapıldı. Hatta lüks düğünlerini İstanbul ve Antalya'da planlayan bazı Hintli zenginler rezervasyonlarını iptal etti. Şimdi soralım, gerçekten Türkiye bu işin bir tarafı mı oldu? Aslında hayır. Türkiye her zaman olduğu gibi denge politikası izlemeye çalıştı. Fakat Pakistan ile olan dostluk bu kez bazı kesimlerin hedefinde olmasına yol açtı. Sonuç şu an için sadece sosyal medya üzerinden birkaç zayıf boykot çağrısı ve gereksiz tehditler var. Diplomatik düzeyde ciddi bir kriz yok ama önümüzdeki günlerde bu konunun daha da büyüyüp büyümeyeceğini birlikte izleyeceğiz. Gelelim Türkiye içinde belki de son 40 yılın en önemli gelişmesine. PKK yani ülkemizin uzun yıllardır mücadele ettiği terör örgütü tarihe mi karışıyor? Evet dostlar, ilk sinyaller bu yönde. Geçtiğimiz Şubat ayında İmralı'da bulunan terörist başı Öcalan örgüte silah bırakın çağrısı yaptı. Bu çağrı uzun yıllardır duyduğumuz türden değil, çünkü arkasından çok ciddi bir hazırlık süreci geldi. 1 Mart itibarıyla örgüt tek taraflı ateşkes ilan etti ve geçtiğimiz hafta 5 ila 7 Mayıs tarihlerinde PKK'nın 12. Kongresi yapıldı. Bu kongrede tarihi kararlar alındığı duyuruldu. Henüz detaylar tam netleşmedi ama beklentiler şu yönde. PKK silahlı mücadeleyi tamamen sonlandırabilir. Kadrolarını ya demokratik partilere entegre edecek ya da siyasete girecek. Dağ kadrosundaki silahlar ya üçüncü bir ülkeye teslim edilecek ya da uluslararası gözlemciler eşliğinde imha edilecek. Lider kadro ise büyük ihtimalle Avrupa gibi üçüncü ülkelere iltica edecek. Bu gelişmenin Türkiye açısından etkileri çok büyük olacak. Irak'ın kuzeyinde yürütülen operasyonlar durabilir. Suriye'deki YPG ile olan gerilim yumuşayabilir. Avrupa Birliği ve Amerika ile ilişkilerde yeni bir sayfa açılabilir. Tabii ki yine dikkatli olmak lazım. Hatırlarsanız 2013'ten 2015 çözüm sürecinde de umutlar vardı ama başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Bu defa süreç daha sessiz ilerliyor. Devletin yaklaşımı daha kararlı görünüyor. Bakalım önümüzdeki haftalar tarihi gelişmelere sahne olacak mı birlikte göreceğiz. Şimdi gelelim dünyanın nefesini tuttuğu bir başka olaya. Ukrayna Savaşı neredeyse 3 yılı devirdi.
On binlerce insan hayatını kaybetti. Milyonlarca kişi evinden barkından oldu. Şehirler harabeye döndü ve küresel ekonomi 2 trilyon dolardan fazla zarar gördü. İşte tam bu noktada Rusya lideri Vladimir Putin sürpriz bir hamle yaptı. İstanbul'da Ukrayna ile doğrudan barış görüşmeleri yapalım dedi. Hem de ön koşulsuz. Bu çok büyük bir teklif. Çünkü daha önce hep şartlar öne sürülüyordu. Ukrayna silah bırakacak, NATO'dan uzaklaşacak, Batı desteği bitecek gibi. Şimdi Putin diyor ki gelin oturalım doğrudan konuşalım. Peki neden İstanbul? Çünkü Türkiye savaşın ilk günlerinden beri hem Ukrayna ile hem de Rusya ile ilişkilerini koruyan ender ülkelerden biri. İstanbul 2022 yılında da barış görüşmelerine ev sahipliği yapmıştı. Tahıl Koridoru Anlaşması Türkiye sayesinde imzalanmıştı. Esir takasları Türkiye'nin kolaylaştırıcılığında gerçekleşti. Bu yüzden İstanbul iki taraf için de en güvenli, en tarafsız yer. Ukrayna cephesi ise temkinli yaklaşıyor. Zelenski önce kalıcı bir ateşkes olsun, sonra görüşürüz diyor. Yani top şu anda Moskova'nın sahasında. Dostlar, gördüğünüz gibi Türkiye küresel arenada kritik bir rol oynuyor. Tarihi olaylara şahitlik ediyoruz ve her gelişmenin dolaylı da olsa Türkiye'ye etkileri var. Bu yüzden bu süreci yakından takip etmeye devam edeceğiz. Eğer böyle detaylı ve tarafsız analizleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece biz de size her gün en güncel ve doğru bilgileri ulaştırmaya devam edebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.